Ortak Payda kanalından herkese merhaba. Ben Bekir. Diğer kanalım olan Kubaşık T V kanalına yukarıdaki kutucuktan ulaşabilirsiniz. Bu videoda önünde bulunduğumuz aynalı mağaradan bahsetmek istiyorum. Amasya'dayız. Amasya'nın fazla bilinmeyen tarihi yerlerinden olan Aynalı Mağara'da bulunuyoruz. Buraya Aynalı Mağara denilmesinin sebebi güneş vurduğunda mağara yüzeyinin parlamasıdır. Aslında burası bir anıt mezardır. Aynalı Mağara, Ziyaret Beldesi yolu üzerinde şehir merkezine üç buçuk kilometre uzaklıktadır. Gittikçe yaklaşıyoruz Aynalı Mağara'ya. Şu dağdan ayrılmış olarak gördüğünüz yer, sivri olarak gözüken yer Aynalı Mağara. Yani o sivri olarak gözüken yerin altında Aynalı Mağara bulunmakta. Şimdi yürümeye devam edelim. Bahsetmiş olduğum e, sivri dağa yaklaştık arkadaşlar. Bunun altında da zaten Aynalı Mağara bulunmakta. Haydi yolumuza devam edelim.
Tarafımızda meyve ağaçları bulunmakta. Amasya'nın elması meşhurdur biliyorsunuz. Elma ağaçları bulunmakta, kiraz ağaçları bulunmakta. Amasya'nın kirazı da meşhurdur. Kiraz ağaçları bulunmakta. Yeşillik bir yolu bulunuyor. Kaya mezarın tarihi milattan önce ikinci yüzyıla dayanmaktadır. Yani iki bin iki yüz yıllık bir tarihe sahiptir. Pontus kaya mezarı geleneği içerisinde yapılmış, en iyi işlenmiş ve tamamlanmış olanıdır. Aynı zamanda Anadolu'nun en büyük kaya mezarlarından biridir. Yerden dört basamakla çıkılan mezar düz bir kayaya oyulmuştur. Genişliği dokuz nokta sekiz metre, yüksekliği on üç metredir. Dış cepheden bakıldığı zaman usta bir taş işçiliği ile yapıldığı görülmektedir. Yapının dış cephe yüzeyi perdahlanarak parlatılmıştır. Videonun başında da söylediğim gibi buraya aynalı mağara denmesinin nedeni de güneş vurduğu zaman mağaranın cephesinin parlamasıdır. Bu eser Helenistik çağda Amasya'da yaşamış Mitra rahibi Tes'in anıtsal mezarıdır. Mağaranın içinin çok geniş olması ve duvarlarda yer alan renkli resimler ve sizin şu anda görmüş olduğunuz eserin alınlığında yazan Büyük Rahip Tes yazısı bu mezarın Tes'e ait olduğunu desteklemektedir.
Mezar odası dikdörtgen biçiminde olup girişin sağ tarafında mezar nişi ve çukuru bulunmaktadır. Dikdörtgen şeklindeki mezar odasının yüzeyi ikinci kullanım olarak on birinci yüzyılda Bizanslar tarafından keşişhane olarak kullanıldığı ve bu kullanımda yapıldığı tahmin edilen renkli duvar resimleri bulunmaktadır. Tonoz kısmı yani çatı kısmında altısı sağda, altısı solda olmak üzere on iki havari tasviri bulunmaktadır. Zaman içerisinde define aramak, sprey boyalarla yazı yazmak, eser civarında ateş yakmak gibi nedenlerle tarihi yapının cephesinde ve bazı kısımlarında hasarlar oluşmuştur. Bu hasarları gidermek amaçlı geçtiğimiz günlerde restore işlemi yapılmıştır ve bu kapsamda kamera sistemi yerleştirilmiştir.
Eserin mezar kısmına günümüzde girilemiyor. Bu sebeple bahsettiğim havari resimlerini gösteremiyorum. Eskiden insanlar merdivenle çıkıp mezar içini görebiliyorken günümüzde bu merdiven kaldırılmış durumda. Kaldırılma nedeni ise malum bazı insanların bu kısma oldukça fazla zarar vermeleridir.